Kontrolden çıktıktan sonra yol kenarındaki aydınlatma direğine çarpan otomobil kağıt gibi ikiye katlandı. Kaza öğle saatlerinde Gaziantep'in Şehitkamil ilçesinde meydana geldi. yirmi üç yaşındaki Ömer A idaresindeki otomobil stadyum istikametinden adliye istikametine seyir halindeyken bir anda direksiyon hakimiyetini kaybetti. Kontrolden çıkan araç savrularak yol kenarındaki aydınlatma direğine çarptı. Aydınlatma direğine çarpan araç bir anda kağıt gibi ikiye katlandı. Olay yerine gelen sağlık ekipleri kaza sonucu araçta sıkışan ve çevredeki vatandaşlar tarafından bulunduğu yerden çıkarılan yaralı sürücüyü olay yerindeki ilk müdahalenin ardından Şehitkamil Devlet Hastanesi'ne kaldırdı. Yaralı sürücünün hayati tehlikesinin bulunmadığı öğrenildi.